Merhabalar sevgili boğalar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü tarot açılımınızda dileğiniz olacak mı diye bakalım. 3 tane kart seçelim. Sizler de dileklerinizi ve niyetlerinizi tutun arkadaşlar. Bakalım istek ve arzularınıza kavuşacak mısınız? Bu arada kanalıma abone olup zil sesini tüm yaparsanız diğer videolardan haberdar olmuş olursunuz. Destek vermek için ise bir beğeni, ufak bir yorum yeterlidir. Gönlünüzden her ne geçiyor ise İnşallah olumlu yanıtlar alırsınız. Boğalar, eril ve dişil enerjiler. Sizler de şöyle bir odaklanın. Dileğiniz kabul olacak. Hem de öyle böyle değil. Dört nala dileğinize doğru ilerliyorsunuz. Boğacanlar. Şimdiye kadar çektiğiniz sıkıntıların, dertlerin zerresi kalmayacak. Bakın, evlilik ile alakalı bekar olanlar, evlilik ile ilgili, kısmet ile ilgili, aşk hayatınız ile alakalı bir dileğiniz olabilir. Bu dileğinize çok yakın bir süre içerisinde kavuşacaksınız. Hakikaten birisiyle barışmak istiyor gibisiniz. Küs olduğunuz bir kişi var. Küs olduğunuz o kişiyle barışmak tek dileğiniz olabilir. Bu dileğinize de çok yakın, çok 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 yakın bir zaman diliminde kavuşacaksınız. Mutluluğu, aşkı, sevgiyi zaten sizde bulan bir kişiliği var, bir yapısı var bu insanın. İnşallah istek ve arzularınız olacak. Sevgili boğalar, hoşça kalın, dostça kalın.